Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Depo savaşlarından kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Çok güzel artış gösterdik ve yüz altmış beş bin doların üzerine çıktık dostlar. Nasıl mı oldu? Bir anda oldu. Güzel oldu. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız nasıl para kasılır? İşte bu bölümde izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman fazla bekletmeden sizi hemen oyunu izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen gidiyoruz dostlar. O büyük deponun olduğu yere harika arabaları yakalayacağımız, bazen de araba yerine karton çıkartıp kazıklandığımız o depoya gidiyoruz arkadaşlar. Sinir bozucu olsa da yine de heyecan verici. Çünkü içerisinden gerçekten efsane ve eşyaların bol çıktığı bir depo burası. Hepinize keyifli seyirler diliyorum dostlar. Öncelikle iki tane depomuz açık arkadaşlar. Bu depolara bir göz atacağız. Bir tanesi iki bin dokuz yüz seksen iki dolarlık. Hemen diğerine bakıyorum, on altı bin dolarlık. Tabii ki de neden on altı binlik olmasın? Daha güzel kazıklanılabiliyor. Mesela bakın burada bir araba şekli var ama araba var mı yok mu bilmiyorum. Bir mezar taşımız var, bir şey var, tabancamız var ama şurada herhangi bir şey var mı bilmiyorum. Şu tabanca mı bilmiyorum ama hadi ihaleyi başlatalım. Çok büyük hayal kırıklığına uğrayabiliriz dostlar. Daha önce de başımıza geldi çünkü. Bu sebepten dolayı karton çıkma ihtimali de yüksek. Bunu baştan söyleyeyim. Büyük kazıklanabiliriz. Artık fiyatlar arttı. Biner biner yükseliyor. Ama tabii ki biz bu depoyu alacağız dedik. Bu depoyu alacağız dostlar. Evet arkadaşlar, depoyu kazanan biz olduk. Yine ayılanları bayılanları görüyoruz. Hiç ayılıp bayılmasınlar. Ben başta söyledim bu depo benim diye. Hemen bir karşıda da depo açıldı gördüğünüz üzere. Şuna bir bakacağım, karton mu? İnşallah karton değildir. Uf anam anam anam, arabanın güzelliğine bakar mısınız dostlar? Rengi ooo kırk beş bin dolarlık bir araba. Gördünüz mü dostlar? Harika. Hemen şunları şöyle bir tamir edeceğim. Ondan sonra alabileceklerimi alacağım. Alamayacaklarımı yani epik eşyaları alacağım. Diğerlerini bırakacağım dostlar. Hızlı sat özelliğini kullanarak hemen şunları hızlı hızlı satıyoruz yerinde. Şunu ben silah zannetmiştim ama silah değilmiş dostlar. Hemen bunu da hızlı bir şekilde satıyoruz, gönderdik. Bunun durumu normal. Hemen şunu da bir tamir edelim. Gerçek fiyatına ulaşsın. Tamamdır. Normal fiyatına ulaştı dostlar. Şimdi şu arabamızı bir kullanalım bakalım. Daha garajdan çıkmadan kaza yaptık dostlar. İşte bu da benim kaderim. Bu arabayı şöyle bir koyacağım. Şurada bir dursun. Bunu satışa koyacağız dostlar. kırk beş bin dolarlık mükemmel bir arabamız var artık. Tabii ki de satacağız. Şimdi gelelim hemen şuraya bir yanaşalım. İçerisinde çok fazla eşya yok ama yine de şunları bir koyalım dostlar. İçerisinde epik eşyalar var. Epik eşyaların durumlarını da iyi bir fiyata satıyoruz biliyorsunuz. Hemen şöyle fırlatalım atalım. Başka bir şeyimiz var mıydı? Burada başka bir şey yok. Hemen gidelim. Şu karşıdaki deponun fiyatına bakmak istiyorum. Karşıdaki depoda üç bin dolarlık bir depo.
İçerisinde üç bin dolardan çok daha fazla malzeme var gibi görünüyor ama buradan çıkalım dostlar. Şöyle yapacağım. Şu depoya bakmayacağım. Hemen şunun kapaklarını kapatıp küçük bir depomuz var bizim. Bir sonraki depomuz biliyorsunuz ikinci açılan depo. Oraya gideceğiz ve oradaki depolara bir bakacağız. Çünkü onların içerisinden de ciddi anlamda güzel şeyler çıkıyor. sekiz yüz dolarlık depo açtığın zaman on beş yirmi bin dolarlık kar edebiliyorsunuz. Dostlar bu bölümü lütfen iyi izleyin ve like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu bölümde efsanevi para kazanmamız olası. Bunu baştan belirteyim. Bakalım buradan da araba çıkabiliyormuş diye duydum ama çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Burası dört yıldız bir depo. Bir açalım bakalım depoyu derken depo kapandı dostlar. Hemen şuradaki depolara bir göz atacağım. bin dört yüzlük depo. İçerisine iyi malzemeler var ama buna girmeyeceğim dostlar. Farklı arayışlar peşindeyim. Daha fazla yüksek miktarda tutarların olduğu depoları almak istiyorum açıkçası. Bir de burada bin iki yüz dolarlık var. Yani bin iki yüz dolarlık var, malzeme var. Bayağı güzel malzemeler var ama buraya da girmeyeceğim dostlar. E madem girmeyecektin niye geldin buraya kadar diyorsunuz. Bunu biliyorum. Ama dostlar benim gözüm daha fazla yükseklerde. Onu da baştan belirtmiştim zaten. Hemen gidelim biz depomuza. Orada bir tane açılmayan depo vardı. Ona bir göz atacağız. Daha sonrasında arabamızı alacağız. Gideceğiz dostlar. Bir önceki bölümde sokak satıcısına rastlamamıştık. Bu bölümde rastlayacağız mı rastlamayacağız mı onu bilemiyorum açıkçası. Şimdi burada bir depo daha açılmış dostlar. beş yıldız olarak gösteriyor. dört bin dolarlık bir depo. İçerisine açalım. Oo, bak bu depoya girilir işte. Bu depoya girilir dostlar. Ben bu depoyu kaldırıyorum ve ihaleyi başlatıyorum arkadaşlar. yedi bin beş yüz sekiz bin dolar civarında alırız diye düşünüyorum ben bu depoyu. Evet, yedi bin sekiz yüz dolara aldık dostlar. Şimdi bakalım yedi bin sekiz yüz dolara aldığımız depodan ne kazandık? Şuna bir bakalım. Gördünüz mü dostlar? Bakın gördünüz mü? Daha durumu kötü. beş bin dolar. Şimdi ben bunu mükemmele getirdim. Deponun fiyatının iki katı çıktı zaten. Onu görmüş oldunuz. Hemen şunu da bir tamir edelim. İçerisinden bir malzeme çıkacak mı? Ona da bir bakalım. İçerisinden fışkı çıktı dostlar. Burada bir tabancamız var. Bakın bu da efsanevi. Bunu da almış olduk. Efsanevi ve epik eşyalar dışındaki malzemeleri direkt burada satacağız hızlı sat özelliğinden dostlar. Bakın üçüncü efsanevi çıktı ve gayet iyi durumdayız. Gördüğünüz üzere çok güzel karlar ettik dostlar. Hemen şunları, yani nadir ve sıradanları hemen buradan hızlı sat özelliğinden satıyoruz arkadaşlar. Şunları da şöyle koyalım. Buradan hemen arabaya taşımak kolay olsun. Buralarda baş-, başka bir şey yok. Hemen gelelim arabamızı çekelim bu tarafa.
Daha sonrasında malzemelerimizi yükleyelim. Gidelim depomuza bu malzemeleri bir güzel satmaya dostlar. Bakın yüz altmış beş bin dolarla başlamıştık bölüme. Şimdi bakın ne kadar olacağız. iki yüzü zorlayacak gibi duruyor. Yani iki yüze çıkmaz. Onu baştan belirteyim. Belki de çıkabilir de yani. O hiç belli olmaz. Ama bu bölüm içerisinde iki yüz doların iki yüz bin doların üzerine çıkabiliriz dostlar. Şimdi şu arabamızı alalım. Aslında direkt şu arabadan bir başlayalım. Şu depoya da bir göz atalım dostlar ya. Gözüm çarptı öyle kaldı. Yani yok. Gerek de yok dostlar. Bir tane efsanevi eşya var. Onun dışında başka bir şey yok. Aslında güzel de karşılayabilirdik ama şu arabayı götürelim, bir satışa koyalım. elli beş bin dolardan koyacağım satışa. Yalnız kaldırıma çıktım. Arabanın camı kırıldı. Bu araba bayağı bir alçak bu arada. Şimdi bu araba burada dostlar altmış bin dolardan biz koyalım. Hemen gidelim minibüsümüzü alalım gelelim. İçerisindeki malzemeleri satmaya başlayalım dostlar. Hemen hızlı bir şekilde otobüsle gidiyoruz. Minibüsümüz burada bekliyor. Haydi depomuza gidiyoruz, malzemelerimizi satıyoruz. Bir müşterimiz var arabamıza gelen. Ona bakacağız hemen, şimdi gidelim bir bakalım. Pazarlığa gerek yok, alacağım diyor. altmış bin dolara verdik dostlar arabayı. Gördüğünüz üzere yüz seksen iki bin dolar, yirmi bin kar ettik bile dostlar. Ve bu ürünler satıldığında da emin olabilirsiniz iki yüz bin doları geçmemiz muhtemel. Evet, bütün her şey durumu mükemmel durumda. Bütün malzemelerimizin durumu mükemmel. Hemen şuradan başlayalım satışlara dostlar. bin yedi yüz elli dolardan mezar taşımızı koyuyoruz. Burada bir aynı mezar taşımız var. Aynı şekilde bin yedi yüz elli dolardan koyuyoruz. Musketimiz var. bin üç yüz dolar diyelim. Altın A K kırk yedimiz var dostlar. Güzel bir fiyata gidebilir. yedi bin beş yüz dolara verelim. Müşteriler gelmeye başladılar. Yaşlı amcalar mezar taşı alıyor genellikle dostlar. yedi bin beş yüz dolara da bu tabancamızı verelim. İşte bakın şuna dostlar ben on sekiz bin dolar yazıyorum. Buraya da bin iki yüz dolar yazalım. Başka bir şey var mı? Şu anda başka bir şey yok. Buraya dostlar hemen bin beş yüzden fiyat verelim. Çok fazla diyor. bin dört yüze düşelim. bin dört yüz tekrar yazdığımız takdirde alacaktır ve alındı. Gördüğünüz üzere satışlarımız güzel bir şekilde başladı. Aynı fiyatı iki defa üst üste yazdığın zaman veya üç defa üst üste yazdığın zaman alınıyor dostlar. Bilginiz olsun. altı bin beş yüz diyelim, fazla bulacak fiyatı. altı bin diyelim. altı bin diyelim, muhtemelen kaçacak. Sabrı kalmadı. beş bin dokuz yüzden verelim dostlar. bin iki yüz dolar demiş. bin üç yüz elli dolardan kapı açıyoruz. Tekrar bin üç yüz elli dolar yazıyoruz. Satıldı. Tabancamıza yedi bin beş yüz dolar vermiştik. beş bin dolara yakın bir fiyat verdi. beş bin beş yüz dolardan kapımızı açalım. Tekrardan beş bin beş yüz dolar yazıp bir nabzını ölçelim. Ama bak şimdi beş bin dört yüz altmış sekize kadar çıktım. beş bin beş yüz dolar yazdığım zaman al bunu lütfen. E ilk başta niye almadım madem öyle? Aynı fiyatı vermiştim. Bakın on üç bin teklif ediyor. on beş bin diyorum. on dört bin.
Kaçtı. Ama yani çok ucuza da vermem yani ben o silahı. Gerçi on üç bin de güzel bir fiyattı. bin yüzden kapı açalım. Teklifi hiç beğenmemiş. Tekrar bin yüzden kapı açıyoruz. Teklifi hiç beğenmemiş. bin elliden alır mı? Aldı. on iki bin fiyat vermiş. on üç bin beş yüzden vermeyi deneyelim. on üç bine çıktı. on üç bin beş yüz diyoruz tekrar. on üç bin beş yüze silahımız satıldı dostlar. iki yüz on iki bin iki yüz elli altı dolara çıktık. Gördüğünüz üzere efsane. <laughs> Şimdi yatacağız. Ve şu günlük raporlara bir bakar mısınız dostlar? otuz dokuz bin iki yüz yirmi dolar harcamışız. seksen beş bin dokuz yüz doksan altı dolar kazanmışız. Köy muhtarı haraç kesmiş altı dolar ve kırk altı bin küsür dolar da kârdayız şu anda dostlar. Efsane bir şekilde devam ediyoruz bölümümüze. İkinci sabahımıza uyandık. Aynı işlemi tekrardan yapıyoruz. Biz belki de bu bölümde üç yüz bin doların üzerine çıkabiliriz dostlar. Birkaç bölüm sonra da herhalde bir milyon dolar oluruz. Gidelim hemen depolarımıza bir bakalım neler var neler yok. Ve hala da sürelerinin daha geç bir saatte açılacağı depolar varsa dostlar, hemen küçük depoya bir gideceğim, bir göz atacağım. Burada daha henüz açılmamış. Bakın burası No elli altı yılbaşı ağaçlarının olduğu bir depo. Burası yedide açılıyor diyor. Evet, açılmak üzere. Hatta biz şöyle bir yanaşalım dostlar. Şöyle daha fazla yanaşacağım. Evet dostlar, on bin dolarlık bir depo. İçerisinde koli mi var şey mi var bilmiyorum ama efsane ve eşya bayağı bir fazla gibi görünüyor. Yani iki tane üç tane efsane ve eşya var gibi görünüyor. Bu depoya girelim dostlar. Bir şansımızı deneyelim. Muhtemelen karton <laughs> çıkar diye düşünüyorum. Deponun fiyatı yirmi bin doları geçmek üzere dostlar. Ve on dokuz bin sekiz yüz dolara depoyu aldık yirmi bin dolara ulaşmadan. Hızlı satın al, hızlı satın al özelliğinde de zaten yirmi beş bin beş yüz dolar civarında. Şuna bir bakacağım. Kartondur mu? Oo, araba çıktı, güzel. Tam öyle çok fazla pahalı bir araba değil ama en azından bir süre idare ettirir dostlar. Şu arızalı olan şeyleri bir toparlayacağım. Bakın efsanevi bir pompalı tüfek çıktı. yedi bin dolar civarında. Burada da epik bir silahımız var. Tüfek. Şu çöpleri falan bir temizleyelim buradan. Şunları da bir mükemmel duruma çıkartalım. Ucuz olan eşyaların hepsini dostlar hızlı sat özelliğinden satacağız. Boşuna yer kaplamaması için. Bir efsane ve eşya daha, pompalı tüfek antik tanrı diyor. Vay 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 vay. Bakın bir efsanevi daha çıktı. Oo, bir efsanevi daha. Bakın altın silah yakaladık. Powerbank çıktı. Baya baya fazla malzeme çıktı dostlar, gördüğünüz gibi. Baksanıza şuraya. Kolinin içi boş. Sanırım malzemeler bitti. Şu çekmecelerin içerisine bakacağım. Bazen çünkü içerisinden silah falan çıkabiliyor. Hemen bunları şöyle hızlı sat özelliğiyle bir satalım dostlar. Şu kalabalıktan bir kurtulalım. Tamamdır dostlar. Gerisini de zaten arabaya yükleyeceğiz. Hemen şöyle arabamızı biraz daha yanaştıralım. Arabamızın kapaklarını açıp içerisini yüklemeye başlayalım dostlar. Bu silah bayağı bir, baksanıza, uzunmuş bayağı yani.
Adama sıkmana gerek yok zaten. Adama doğrulttuğun zaman direkt ucu batar zaten adama. Portal silahımız var. Efsane eşya. Altın tabancamız var. Ve pompalı tüfeğimiz var. Antik tanrı diye geçen. Dedelerimiz, nenelerimiz için mezar taşları var. Hemen onları da şöyle arabaya koyalım. Ve burada malzeme bitti dostlar. Şu anda şu arabanın kapağını bir kapatalım. Şurada dursun. Şu arabayı da garajdan dışarı çıkartalım dostlar. Kenarda kalsın. Şuraya götürelim. Taşırken zorluk olmasın dostlar. Evet, burada bir depomuz var. Burası da altı bin küsür depolu. altı bin dolarlık bir depo. altı bin sekiz yüz dolarlık. Bunun içerisinde arabam var, ne var bilmiyoruz. Ama bu depoya da gireceğim dostlar. Bu depodan da araba çıkarsa ciddi anlamda çok iyi olur arkadaşlar. İşte gerçekten o zaman paranın içerisinden geçmiş olacağız. Deponun şu anki fiyatı on iki bin seksen üç dolar dostlar. Sanırım aldık. Evet, aldık depoyu arkadaşlar. Bir bakalım içerisinde ne var. <laughs> Hemen şu kartonların üzerini kapattıkları şeye bir kırılma sesi geldi. Tamam, <laughs> aynı arabadan çıktı. Güzel, iki tane araba çıktı. Epik eşyalarımız var. Altın bir silahımız var. Ya biz bu işi biliyoruz dostlar ya. Vallahi biz bu işi biliyoruz dostlar. Bir efsanevi tombul tavşanımız var. Fiyatı çok fazla yüksek değil ama yine idare eder. Bu arabanın önünde arkasında başka bir şey var mı? Yok. Hemen şöyle gelelim. Şu minibüsümüzü alalım. Burada da depolar var bu arada dostlar. O depolara da bakacağız. Aslında şimdi bakalım. beş bin dolarlık bir depo. beş bin dolar versek. Aa bak şurada güzel bir şey var. Verelim dostlar, burayı da alalım. Alalım anasını satayım ya. Bugün arabayı fullleyeceğim ya. Karar verdim dostlar. Dostlar bu depoyu da yaklaşık on bin dolara alıyoruz. Hatta on bin doları geçti arkadaşlar. Alıyoruz depoyu. Bir patlama sesi daha duyduk. Aa bak bu mezar taşını biz ilk defa görüyoruz dostlar. Bayağı büyük bir parça. Onun da fiyatına bakacağız. Gerçi onun da fiyatı dokuz yüz on bir dolar civarlarında bir şeydir. dokuz yüz on birdir. Garantidir. Çünkü hepsi aynı fiyat. Bakalım şu kolilerin içerisinde ne var? Bir tane laptopumuz var. Powerbank'ımız var. Şu küçük kolinin içerisi boş. Şu malzemeler de zaten değersiz eşyalar bizim için. Burada efsanevi bir eşyamız var. yedi bin dolar. Bir efsanevi eşyamız daha var. Portal silahı. Onu da aldık dostlar. Burada da epik eşyamız var. Bu da ilk defa çıkmış bize. Fiyatına da baktık. Fiyatı da gayet güzel. Hemen şunları dostlar böyle hızlı sat özelliğinden ucuz şeyleri direkt satıyoruz. Tamam, ucuz şeyleri de sattık dostlar. Hemen şunları da kapı önüne böyle bir yığalım. Şurada kalsınlar. Oradan da arabaya yüklemesi kolay olsun. Çünkü bir depo daha var. Ona da bakmayı planlıyorum. Tamam, buradaki malzemeleri bitirdik dostlar. Tam karşıda bir tane daha depo var. Ona da bakalım. O ne diyor? üç bin dolar diyor. Eğer değecek bir eşya yoksa bırakacağım. Evet. Bırakalım ya. İçerisinde çok fazla sayıda çöp var. Onlarla uğraşmayalım. Muhakkak ki bir epik eşya veya bir efsane ve eşya vardır ama uğraşmaya değmez dostlar. Bayağı bir çerçöp dolu içerisi. Şimdi minibüsümüzün kapaklarını açtık. Şu malzemeleri içerisine bir fırlatıp atalım dostlar.
Biz bu silahı arabaya nasıl sokacağız anasını satayım ya. Sattık dostlar. Arabaya girmedi. Sattık biz de. Yani yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca şu yeni arabamızın, almış olduğumuz taksimizin yanına bir gidelim. Minibüs burada kalsın. Şu taksiyi hemen gideceğim bir satışa koyacağım dostlar. Daha sonrasında minibüsü alacağım. Hızlıca gideceğim. Depodan çıkardığımız malzemeleri satmaya. altı bin dokuz yüz denilmiş. Biz buna sekiz bin fiyat verelim. Koşa koşa gidiyoruz depoya, minibüsü almaya. Havada kararmak üzere. Akşam olacak. Aa, bizim burada malzemelerimiz vardı. Biz bunları almayı unuttuk dostlar. Ya var ya, hiç hatırlatmıyorsunuz ha. Ayıp size be. Ayıp size. Şunları hemen yerlerine koyalım dostlar. Bir arabamız daha var. Onu da götüreceğiz. Durumu kötü. Bak buna hiç bakmamışız, gördünüz mü? Şunların fiyatlarına bakmıştık dostlar. Hemen şöyle hızlı sat özelliğini kullanabileceğimiz üç tane şeyimiz kalmış. En pahalılara kullanalım diyorum. Şuna kullandık. Bir de şunun fiyatına da bir bakacağım. Ne kadar? Bu yüz, bu yirmi. Bunu hızlı sattan sattık. Buna kalmadı dostlar. O yüzden bu deponun içerisinde kalacak. Hemen şu epik eşyaları vesaire alalım. Onun fiyatına da bakmamışız. Şöyle hemen onun fiyatına da şuradan bir bakalım dostlar. Güzel de bir fiyatı varmış. Buradaki tüfeğimizi de arabamızın içerisine alalım. Arabanın kapaklarını kapatalım. Şu arabamızı da alalım. Gidelim ve daha sonrasında arabayı çıkartamadık lan içeriden. Gitmişken diğer arabamızı satalım diyorum. Bu arabayı da satışa koyalım. Ona da bir müşteri gelsin. Şimdi dostlar bakalım burada ne fiyatlar verilmiş. Almak istiyorum diyor. Koyduğumuz fiyata sattık dostlar. Çok güzel. Bir miktar daha. Aa bak bu sekiz bin diyor. Buna hemen on iki binden fiyat vereceğiz dostlar. on iki binden fiyat verdik. Ellerinde çöp poşeti var zannettim. Kıyafetiymiş anasını satayım. Şimdi hemen gidelim depoya dostlar. Minibüsümüzü alalım. Satışlara bir an önce başlamamız lazım. Arabamıza sekiz bin dolar vermişler. dokuz bin dolar isteyelim. Tekrar aynı fiyatı verelim. Daha sabrı var. sekiz bin dokuz yüz dolara arabamızı sattık. Çok güzel. yüz doksan bir bin dolarımız var şu anda. Hemen arabamızın kapaklarını açalım. Şu içerisindeki malzemeleri bir şuraya toplayalım. Evet dostlar, malzemelerimizi içeri attık ve şu anda hemen hızlı bir şekilde satışa başlayacağız. Fiyatlarımızı vermeye başlayalım dostlar. Evet dostlar, malzemelerimizi satışa koyduk. Şurada bir arabamız var mı? Yok. Satılmıştı arabalarımız. Hemen bu malzemeleri başlayalım satmaya. İki tane daha koymadığımız malzeme yok. Bunları biz satışa koyduk. Ha, tamam, müşteri gelmemiş. Şimdi müşteri gelenleri hemen bir satıyoruz dostlar. Bütün hepsine de müşteri geldi. iki yüz bin dolarımız var an itibariyle. Satmaya başlıyoruz dostlar. dokuz bin beş yüzden maymunumuzu verdik. bin dört yüz lira fiyat verelim. bin dört yüze de pompalı tüfeğimizi sattık. Hemen burada halay çeken karınca yiyen var. Onu da bin altı yüzden koyalım. bin beş yüz elliye satarız <laughs> diyordum ama adam kaçtı. beş bin beş yüzden altın silahımızı koyduk. Bu çok düşük fiyat verdiği için satmıyorum dostlar. Karınca yerine tekrardan bir müşteri geldi. bin üç yüz fiyat vermiş. bin beş yüz diyoruz. bin beş yüze de satarız bunu. Altın silah fiyat güzel geldi bu sefer. altı bin diyelim. beş bin dokuz yüz diyelim. beş bin altı yüz diyelim. Sanırım alacaktır bu fiyata. En son beş bin beş yüze bırakalım dostlar. Bir müşteri daha kaçıramayız. üç bin altı yüzden tavşana bir müşteri geldi. üç bin beş yüz diyelim ve üç bin beş yüzde kalsın dostlar. üç yüz elli mezar taşı. Tekrar bin üç yüz elli veriyoruz fiyatı. Satışı yaptık. Buna da aynı şekilde bin üç yüz elliden satışını yapacağız dostlar. Mavi taşlar var. Tuhaf mavi taşlar var. Bunu da bin yedi yüz elli dolardan veriyoruz ve bugünü kapatıyoruz dostlar. Gördüğünüz üzere iki yüz elli bin doları şu anda aşmış durumdayız. Hemen bir yatalım kalkalım. Yine günlük raporlarımıza bir bakalım. Ne yapmışız? Ne kadar para kazanmışız? Bugünü de kırk bin dolarla kapattık dostlar. Artık para kazanmak ciddi anlamda çok daha kolay. Şimdi hemen kalkıyoruz. Yine aynı taktiği kullanıyoruz. Gidiyoruz büyük depomuzdan ne varsa alıyoruz. Tabii ne varsa alıyoruz derken güzel malzemeleri alıyoruz. Ve daha sonrasında da yaklaşık iki yüz yetmiş beş bin dolarla falan da muhtemelen bölümü kapatırız diye düşünüyorum. Tabii eğer ki yüksek fiyatla bir araba yakalarsak dostlar üç yüz bin doları da bu arada geçmiş oluruz. Şurada hemen bir tane depo var. Bu depoya şöyle ben bir yanaşacağım. iki bin dolarlık bir depo. iki bin dolardan çok daha fazla malzeme var dostlar. Yani bu depoyu alacağım. Deponun fiyatı dört bin dolara yaklaştı ve aldık dostlar. Bu depo bizim. dört bin dolara aldık depoyu. Bakın şurada iki tane şey göstereceğim size. Hatta bir tane bile göstersem yeter. dört bin dolara aldığımız depodan şuradan dokuz bin dolar kar edeceğiz dostlar. Çok fazla malzeme çıkmadı içerisinden ama gerçekten öyle bir malzemeler çıktı ki dostlar. Ciddi anlamda para yapan malzemeler çıktı. Hemen şu ucuz olan şeyleri hızlı sat özelliğiyle satıyoruz. Aa bak burada da bir şey varmış. Bunu da sattık. Şunu alıyoruz. Bunu arabaya koyacağız dostlar. Şunu da şöyle yanaştıralım. Şurada dursun. Şunu da satalım. Şunları da arabanın içerisine atalım. Fırlattık attık, ayakta kaldı gördüğünüz üzere. Şimdi kapakları kapatalım. Şurada bir depomuz var. Hemen oraya da bir gideceğim. Hemen hızlıdan halledeceğim dostlar. Bugün burada çok fazla depo yok. Olanlarla yetineceğiz. iki bin dolarlık bir depo. İçerisinde çok güzel yine silahlar var. Bu depoyu yine alıyoruz dostlar. Aslında hızlı sat özelliğini kullanabilirim. Hızlı satın al özelliğini kullanabilirim. altı bin elli dört dolar diyor. Ama tabii dört bin dolara alacağız. iki bin dolar da yanımıza kar kalacak bu şekilde. O yüzden bekliyorum arkadaşlar. dört bin yüz yirmi iki dolara depoya alıyoruz dostlar. Hatta dört bin beş yüze falan alacağız galiba. Arttıran oluyor sürekli.
dört bin altı yüz yirmi iki dolara aldık depoyu. Şimdi bakalım içerisinde neler var dostlar. Şunlar mükemmel durumdaymış. Bunu hemen satacağız hızlı sat özelliğinden. Bakın burada bir epik eşyamız var. Efsane eşya, özür diliyorum. Çok güzel fiyatlara gidecek o eşya. Bunun içerisinde de nadir çıkan bir silah var. Burada bir katanamız var. Efsanevi eşya. Tamam dur dostlar. Şimdi bunları şöyle hızlı sat özelliğinden hızlı hızlı satalım. Bu silahı da satabiliriz. Nadirmiş. Köpek kulübesi. Zaten bu da çöp. Hemen arabamızın kapaklarını açalım. Bu malzemeleri hızlı hızlı atalım arabanın içerisine. Şunu da satacağız. Tam dostlar bu depoyu da bitirdik. Hemen arabamızın kapağını kapatalım. Şu aşağıda bir depo var. Hemen ona da bir bakacağım. Hemen karşısında da var. O depoları da bir tıraşlayacağız dostlar. Şöyle hızlıca bir gidelim. dört bin dolarlık bir depo. dört bin dolarlık içerisinde malzeme valla inanın yok dostlar. Bu sebepten dolayı bu depoya girmeyeceğim. Hemen bir karşısındaki depoya bakacağım. beş bin dolarlık bir depo. Koli mi çıkar, araba mı çıkar bilmiyorum ama muhtemelen araba çıkacak gibi duruyor. İhaleye girelim bir bakalım dostlar. Bu deponun fiyatı on bin doları geçebilir, bilginiz olsun. on bin doları geçer diye tahmin ettim ama dokuz bin yüz dolar civarında fiyatı aldık dostlar depoyu. Hemen bakacağım içerisinde ne var? Koli var. Yine kazıklandık. Yine kazıklandık ya. Ne güzel gidiyorduk bak. üç tane araba mı ne bulduk bugün? Gayet iyi bir şekilde ilerliyorduk. Niye şimdi böyle yaptın? İçerisinden çok parlak bir şeyler çıkmadı dostlar. Ama yine idare eder. Hemen bunları bir hızlı sat özelliğiyle satıyoruz. Bu epik eş-, eşyamış ama onu da satalım dostlar. Arabamızda çok fazla yer kaplamamak adına. Şunu da gönderelim. Hızlı sat özelliğimiz çok fazla kalmadı herhalde. üç tane hızlı sat özelliğimiz kaldı dostlar. Hemen şu malzemeleri de şöyle fırlatalım. Kapı önüne yanaştıralım. Zaten başka depo yok şu anda burada. Hemen bunları da arabaya yükleyeceğiz ve daha sonrasında da çekeceğiz, gideceğiz evimize. Hemen hızlı hızlı arabamızı yükledik dostlar. Burada işimiz bitti. Artık gidiyoruz bu malzemeleri satmaya. Bölümün içerisindeki bugün... Ablacığım ne yapıyorsun, yolun ortasında yürüyorsun, ezileceksin. Bu bölümün içerisinde bugün araba bulamadık dostlar. Yani bu bölümün içerisinde derken bu bölüm araba bulduk ama bu son gün araba bulamadık. Öyle söyleyeyim. Şimdi içerideki malzemeleri alalım. Şuraya bir yerleştirelim dostlar. Evet, malzemelerimizi içeri doldurduk. Hemen bilgisayarımızdan satışlarımızı yapıyoruz hızlı bir şekilde. Aa, durumu kötüymüş bunun. Bir tanesinin durumu kötü. Şu mu? Hangisinin durumu kötü? Şunun. Yo, şunun. Hemen onu da iyi konuma getirdik dostlar. Hemen satışlarımızı yapalım. Başlayalım. Gördüğünüz üzere müşteriler akın akın geliyorlar. Çok güzel bir satış bekliyor bizi dostlar. Onu belirteyim baştan. Malzemelerimizin fiyatlarını yazdık dostlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel fiyatlar verdik. Bakalım satışlar da umarım bu kadar güzel olur. bin iki yüz elliden kapı açalım. Pompalı tüfeği almadı. bin iki yüz diyelim.
Tekrar bin iki yüz fiyat verelim. Daha hala sabrı varmış. O bin iki yüzde satıldı dostlar. Buna da bin üç yüz elli fiyat veriyoruz. Tekrar bin üç yüz elli yazalım. Aa gitti. Aslında daha da sabrı vardı yani. Bekleyebilirdi. bin altı yüz liradan yazalım. Mikroskopumuzu bin beş yüz elli liraya düşelim ve satışını yapalım dostlar. Mezar taşı bin beş yüzden fiyat açacağız. Muhtemelen kabul etmeyecek. bin dört yüze düşüyoruz. bin üç yüz elliye düşüyoruz. bin üç yüz elliye sattık. bin üç yüz kırk dört vermiş. bin beş yüzden kapı açıyoruz. Fazla buldu. bin dört yüz elliye düşüyoruz. O da kaçtı. beş bin beş yüzden teklifimizi verelim. Ve beş bin beş yüzden dostlar katanamızı satamadık. Ama bu sefer satıyoruz. beş bin beş yüzden sattık dostlar. on iki bin üç yüz otuz dört vermiş. Çok güzel verdi. on beş binden biz bir kapı açalım. on dört bine düşelim. on üç bin beş yüz diyelim. Kaçtı. on üç bin beş yüzden demek ki kapı açmaya başlayacağız dostlar. bin üç yüz elli diyelim. bin üç yüz elliye silahımızı verelim dostlar. Mezar taşı var. bin beş yüzden açıyoruz kapıyı. Tekrar bin beş yüz verdiğimiz takdirde alınacak. Silahımıza tekrardan geldi. on bir bin fiyat verdi. Çok düşük verdi. Vermiyorum. altı bin beş yüzden kapı açalım. altı bin iki yüz elliye düşelim. altı binden de verelim. Tüfeğimiz var. bin üç yüzden kapı açalım. bin iki yüz elliye düşelim. Kaçtı? Aslında alabilirdi yani. on dört binden açtık, olmadı. on üç bin beş yüz diyelim. Tekrar on üç bin beş yüz diyoruz. Kaçma bu sefer. on üç bin beş yüze verdik silahımızı. Tabancamız var. Tabancamızı bin yüz dolardan yazalım. bin dolardan ekleyelim. Tekrardan bin dolar veriyorum. Aldılar. Bir yirmi beş dolar bin yüz elli dolardan kapı açalım. Tekrar bin yüz elli dolara yazdığımız takdirde veriyoruz. sekiz bin dolar vermiş. dokuz bin beş yüz dolar diyeceğiz. dokuz bin dolara düşüyoruz. dokuz bin dolara sattık dostlar. Dedemiz mezar taşı almaya gelmiş. bin üç yüz elli dolar diyelim. Dedemize kıyak yapalım. bin üç yüz elli dolara verelim. Rahat rahat güzel bir şekilde uyusun. iki yüz seksen üç bin dolarla bölümü kapatıyoruz dostlar. Efsane bir bölüm oldu. Yaklaşık değil, hatta şöyle söyleyeyim. yüz altmış üç bin veya yüz altmış dört bin gibi bir, e, fiyatla başlamıştık oyuna. Şu anda iki yüz seksen üç bin, yüz on veya yüz yirmi bin dolar karla kapatıyoruz dostlar. Efsane bir bölüm oldu. Bu efsane bölüme lütfen sizden rica ediyorum dostlar. Like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.